Selamlar herkese arkadaşlar. Hepiniz tekrardan BROFİTROLL GAMERS kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu hafta neler varın, bu hafta neler var yazısı nerede? Ha, buradaymış, tamam. Evet, bir an göremedim. Böyle aşağı kaçmış. Neyse, yukarıya kaldırınca çıktı. Evet. Ee, bugün sizlerle beraber bu hafta neler varın muhtemelen aşırı büyük bir ihtimalle on beşinci bölümündeyiz ve bu hafta neler olduğunu hemen az sonra, birkaç saniye sonra söyleyeceğim. Evet. Ee, evet, şimdi söylüyorum o zaman, sizleri de çok bekletmeden. Ee, yine akşam olmuş diyemeyeceğim çünkü perdeyi kapatmışım ama akşam olduğunu yine saatten de anlayabiliriz. Her neyse. Ya ben niye bu kadar saçma konuşmayla başlıyorum şu videolara ya? Vallahi aşırı saçma sapan konuşmalarla şu bu hafta neler var videosuna başlıyorum ya. Gerçi bunun tarzı bu bak. Bunun tarzı bu. Bu artık böyle tarz oldu. Böyle bu hafta neler var videosunda illa ben bir dışarıya bakacağım. Hava kararmış mı diye bir kontrol edeceğim. Daha sonra hava kararınca da yine hava kararmış, hayırlı akşamlarınız olsun diyeceğim. Hayırlı akşamlarınız olsun bu arada. Evet. Şimdi ben kayıtta mıyım? Her şey çalışıyor mu? Her şey çalışıyor galiba. Tamam. Ses sarı da. Tamam. Yeşilin sonunda. Şu da var. Şuna gerek yok gerçi ama neyse. Evet. O B S güzel. Neyse. Arkadaşlar, sizleri çok fazla bekletmeden bu hafta nelerin olduğunu söylemeye başlayalım. Bu arada bir önceki hafta video atamadım. Çünkü video stoklarım bitmişti ve de hastaydım arkadaşlar. Onun bir hafta öncesinde de. İki hafta hastaydım toplamda. Bak, birinci hafta çok bir şey yoktu. İşte öksürüyordum. Ta ki cuma gününe kadar. Cuma günü bir öksürmeye başladım var ya, böyle bir öh diye bir öksürdüm böyle bir. Öh diye bir öksürdüm. Sonra zaten işler bayağı bir kötüleşmeye başladı. Bayağı bir öksürdüm böyle. Öksürdüm de öksürdüm. Öksürdüm de öksürdüm. Bak, rüyamda öksürüyordum. Yani o derece. Rüyamda öksürüyordum arkadaşlar. Bak, rüyamda şey böyle canavar geliyor. Göbekli bir tane canavar geliyor. İşte böyle kasabayı istila ediyor böyle. Göbekli, koca göbekli, kare kafalı, gözlüklü. Dayıya benzeyen. İşte geliyordu, işte istila ediyordu böyle kasabayı. Tam kılıcımla ona vuracakken bir anda öksürüyorum böyle. Öyle düşünün yani. Her yerde öksürüyorum arkadaşlar. Her yerde öksürüyorum. Neyse. Evet. Arkadaşlar, pazartesi günü Thronefall'un beşinci bölümü var. Bu arada video atamadığım için özür dilerim. Şimdi özür dilemeyi de unuttuk. Yani az önce mikrofonun ışığı yanıp söndü. Bir sıkıntım var. Kamerada sıkıntı yok. Mikrofonda da yok. Dur ona da bakayım. Tamam, onda da yok. Tamam. E, iyi. Tamam. Tamam o zaman. Ee, o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Bu bir önceki hafta pek video atamadım.
Ee, evet. Pazartesi günü Thronefall'un beşinci bölümü var. Onu saat on yediyi on beş geçe, beşi on beş geçe izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir önceki şeylere baktım da onda, e, tam beşte atıyormuşum videoları. E, bence beşi on beş geçe atmak daha mantıklı arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bak, okullar normalde dörtte falan kapanıyor, tamam mı? Bak dörtte falan kapanıyor. Şimdi kurslar var. Tamam mı? Kursu olanlar böyle altıda falan kapanıyor. Abi okullar dörtte kapanacak. Tamam bak dörtte kapanacak. Bir saat geçecek. Adama böyle bir yorgunluk gelecek şimdi. Adam, adam bir yorulacak. dört ile beş arası kapanıyor okullar. Bak adam yoruluyor böyle böyle. Böyle yatıyor. Yatarken telefonuna bakıyor. İşte ben de o telefona bakma saatini, e, ayarladım. Arkadaşlarıma sordum. Anket yaptım böyle. Ortalıkta, buralıkta, ora-, ortalıkta, buralarda, okulda bir yerlerde. Okulda bir yerlerde dediğim sadece sınıfta. O yüzden benim sınıftakileri referans alıyorum burada. Neyse. Ee, <clears throat> bir de internetten araştırdım birkaç şey. Öyle. Evet. Thronefall'da beşi on beş geçe izleyebilirsiniz. Bu arada o çöl bölümünün sonunda geçtik. Geçen bölüm geçemediydik, geçemediydik, geçemediydik. Geçemediydik çöl bölümünü. Bu sefer geçtik. Bu sefer bir şekilde hallettik. Gerçi biz orada sadece okçu kullanmıştık, biliyor musun? Sadece okçu kullandık orada. Biz bir de orada maden kullanmamış, kullanmamıştık şimdi. Bu bölüm maden kullandık. Erkenden paraları cukkaladık böyle. Sonra kazandık oyunu işte, bu kadar. Ama iki bölüm daha var. Evet, iki bölüm daha var. Kaybedersek üç bölüm. Bir daha kaybedersek dört bölüm. Bir daha kaybedersek beş bölüm daha var. Evet. Uzun zaman sonra da Subnautica'nın yirmi üçüncü bölüm var diyemedim ya. Abi umarım benim sesimin şeyi çok gelmiyordur. Çünkü nefes alma sesim bazı videolarda çok çıkıyor. Bazı insanlar bundan rahatsız olabilir. O yüzden mikrofonu birazcık şöyle yapacağım. Şöyle. Heh. Heh, tamam oldu. Tamam oldu, güzel, mükemmel, tamam. Tamam, arkaya müzik koymayacağıma göre mikrofonu rahatlıkla şöyle yapabilirim. Evet. Mükemmel. Arkadaşlar Subnautica'nın yirmi, yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü bölümünü, birini salı günü, diğerini de çarşamba bölümünü, çarşamba günü izleyebilirsiniz beşi on beş geçe. yirmi üçüncü bölüm salı günü, yirmi dördüncü bölümde çarşamba günü. Ee, orada da bayağı bir sıkıntılı durumlar yaşıyoruz vallahi. Uzun zamandır oyunu oynamadım. Ben unuttum tabi bazı şeyleri. Ee, bir tane yaratık vardı böyle. Işınlayan bir yaratık vardı ya, böyle garip garip sesler çıkartıyordu. İşte o, ona yakalandık. O bizi ışınladı, sonra olanlar oldu. Enkazın içinde sıkıştık böyle falan filan. İşte Cyclops'un önemli parçalarını bulduk. Önemli parçaları derken önemli modüllerini bulduk. Öyle. Ee, Perşembe günde Mount and Blade'deki Bannerlord'un şuraya iki yazacaktık. iki. Neyse, Mount and Blade Bannerlord diyelim.
Neyse, Mount and Blade iki Bannerlord arkadaşlar. Şuraya iki yazmamışım. Bir dahakine yazarım artık. Mount and Blade iki Bannerlord'un yirmi ikinci bölümü beşi on beş geçe Perşembe günü. Ee, Cuma günü de Mount and Blade iki Bannerlord'un üçüncü bölüm, yirmi üçüncü bölüm var. üçüncü bölüm değil, yirmi üçüncü bölüm. Onu da beşi on beş geçe izleyebilirsiniz. Ee, bu bölümlerde de arkadaşlar bayağı aslında, aslında çok savaş yapmadık o bölümlerde ya. Şey yaptık, kalemizi ele geçirmişlerdi. Biz de onu bir savunmaya çalıştık. Bak bin kişiye karşı dört yüz beş yüz kişi falan. dört yüz elli kişi bak. bine karşı dört yüz elli. Acayip bir savunma verdik. Son, sona dört yüz kişi kaldı. Saldırıya geçtiler. Tabi bizim adamlar, e, milis olduğundan dolayı, acemi olduğundan dolayı, zortlak pırtlak adamlar olduğun, olduğundan dolayı kaledeki adamları kastediyorum. Ayvaları yedik. iki tane mancılık vardı. dört tane mancılık olsaydı belki kazanabilirdik ya. Dur, ben çok spoiler verdim biliyor musun? Neyse, yirmi üçüncü bölümün spoilerını vermeyeyim. Evet, yirmi üçüncü bölümün şeyini vermeyeyim. Onu da izlersiniz. Neyse, cumartesi günde cumar-, cumartesi zibir zoburumuz var. Vallahi bu cumartesi zibir zoburunda şunu çekmeyi düşünüyorum. Bakın burada bir sürü oyunlarımız var. Abi Sekiro, Sekiro var. Sekiro'yu çekebilirim. Tavern Master'ı çekmiştik. Worldbox var ama Worldbox, Worldbox çekilir mi ki ya? Worldbox çekilir mi ki? Çekilir bence. Niye çekilmesin? Çekilebilir. Kingdoms Reborn var. Daha sonra başka ne var? Başka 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 bir şey yok. Taps'ı zaten incelemiştik. C S, C S'nin ilk sürümünü ne yapsak bilmiyorum ama. Ee, öyle arkadaşlar. Muhtemelen Papers, Please'i incelerim. Böyle o da sınır güvenliği oyunu. Sınırı böyle kontrol falan ediyor. İşte sınırdan geliyorlar. İşte sana evrak falan veriyorlar. Sen de kontrol ediyorsun. Böyle kontrol ederken değişik şeyler oluyormuş. Oyunu daha önce hiç oynamadım bak. Oyunu bilmiyorum. Sadece videosunu izledim. Ee, azıcık bir baktım ucundan. Güzele benziyor. Oyunun fragmanlarına da baktım. Böyle bombalar falan patlıyor böyle. İyi oyunu, iyi gibi yani. İyi. Bir bakacağız, bir göreceğiz. Bu cumartesi bir zoburunu da çekerim artık. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Evet, neyse. Çok fazla uzatmayalım o zaman. Ee, arkadaşlar bu hafta toplam iki adet Bannerlord'umuz, bir adet Thronefall'umuz, iki adet Sifo-, Subnautica'mız, iki adet sifonumuz, evet. iki adet Subnautica'mız, bir adet de cumartesi zibir zoburumuz var. Bir aksilik çıkmazsa elbette. Ee, Edit kanalıma ve dost kanalımıza göz atarsanız sevinirim arkadaşlar. Edit kanalımın adı Babuş Veren. Bu aralar pek video atmıyorum. Video atmayı da düşünmüyorum. Vallahi o da Babuşbaşı gibi tarihe karışacak gibi. Babuşbaşı video atıyor mu ya? Eskiden, eskiden acayip izleniyordu Babuşbaşı.
Vallahi video atıyorum bilmiyorum. Bütün babuşlar artık video atmıyor. Babu, babuş kendisi atıyor artık videoyu. Komik şeyleri. Evet. Neyse. Ee, dost kanalımıza da göz atarsanız sevinirim. Devam eden serilerimiz Subnautica, Thronefall ve Bannerlord'un Sturge serisi. Vallahi şu anda yirmi dördüncü yirminci bilmem kaçıncı bölümlerdeyiz. Bakalım e, ellinci altmışıncı bölümlere kadar geleceğiz mi? Vallahi Subnautica'nın muhtemelen biz kırkıncı bölümüne falan geliriz. Bannerlord'un ama elli altmışıncı bölümlerine kadar gelebiliriz. Çünkü Bannerlord bayağı bir uzun ve bayağı bir zaman isteyen oyun. Thronefall için aynısını söyleyemeyeceğim. O çerezlik böyle. Onu oynuyor bitiyor falan. Bir günde bitirirsin. Beynini kullanırsın. Bitirirsin bir günde. Bu kadar basit. Evet, burada bitirelim o zaman. Burada bitirelim. Arkadaşlar umarım videodan keyif almışsınızdır diyeceğim. Yok öyle demeyeyim. Öyle demeyeyim. Bu videoda keyif alınacak bir şey yok. Şöyle diyeyim. Ee, arkadaşlar bu haftaki videolarımız bunlar. Yarın öbür gün izleyebilirsiniz. Evet. Yarın öbür gün izleyebilirsiniz. Ee, bir sonraki günlerde görüşürüz. Bir sonraki cumartesi Zebir Zobur'unda, hatta diğer videolarda, hatta diğer bu hafta neler var videolarında görüşürüz. Kanalı beğendiyseniz, videolarımızı beğeniyorsanız arkadaşlar, kanaldan da keyif alıyorsanız şuradan aha da şöyle abone olabilirsiniz bak. Şöyle abone olabilirsiniz. Tam olarak nereyi kapatıyor? Tam olarak ortayı mı kapatıyor? Bakayım. Evet, galiba tam olarak ortayı kapatıyor. Neyse. Ee, abone olabilirsiniz kanala. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın ha.